Türk pop müziğinin ünlü sanatçısı Ercan Saatçi, sahneye taşıdığı Çok Akustik gösterisinde ünlü oyuncu Fırat Tanış ile birlikte çok özel bir programla hayranlarının karşısına çıkıyor. Yaz boyunca devam eden turnenin ardından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Harbiye Cemil Topuzlu Açıkhava Tiyatrosu'nda sahneye çıkacak olan ikili, bu özel gece için özel bir repertuvar hazırlıyor. Ercan Saatçi ve Fırat Tanış'ın, sevilen şarkılarının yanı sıra Cumhuriyet Bayramı'na özel eserlerin de seslendirileceği konser unutulmaz anlara ev sahipliği yapacak.